Bu videoda sizlere yepyeni beş bin sekizin bagaj alanından ve arkada bagajda açılan iki koltuğundan bahsedeceğim. Elektrikli bagaj kapağını açtığımızda tabii koltuklar yatık haldeyken üçüncü sıra dokuz yüz on altı litrelik bir alanınız oluyor. Şu şekilde koltukları açtığımızda önce birini sonra diğerini açtığımızda bu sefer de üç yüz kırk sekiz litrelik bir alana sahip oluyorsunuz. Peki bu üçüncü sıra koltuklarda yaşam alanı nasıl? Gelin bir de ona bakalım. Şu koltuğu şöyle ileri alıyorsunuz ve komple koltuk öne gelmiş oluyor. Ve bu şekilde arka tarafa oturmak mümkün. Peki arka tarafta yaşam alanı nasıl? Şimdi bu koltuklar biraz önde, bu yüzden arka tarafta benim yaşam alanım biraz iyi. Ama bu koltukları biraz geri aldığınızda bacaklarım biraz sıkışabiliyor. Ama yine de yeterli bir yaşam alanı var. En azından çocuklar için iyi bir alan sunuluyor. Burada bir bardaklık koymuşlar. Çakmaklık çıkışımız falan var. Böyle bir yaşam alanı ve aynı zamanda burada bir havalandırma sistemimiz de yer alıyor. Peki siz yedi kişilik otomobillerde bu yer alan üçüncü sıra koltuklar için ne düşünüyorsunuz? Yorumlara cevaplarınızı bekliyorum.